Ya YouTube'a yayın açıyorum ben.
Anam babam bu arada başlıyor.
Bence TikTok'ta açın. Ha, gerçi pardon, sizin bir K takipçiniz yoktu.
on dakikaya geliyormuş.
Senin var mı?
Yayın açma şeyim var. bir K takipçi olmadım ama yayın
Ya on dakika ne gelsin artık
Ay be.
açabiliyorum.
başlayalım ya.
İşte arada bir böyle hatalar yapabiliyorlar.
<laughs>
on dakika var arkadaşlar. on dakika sonra başlayacak.
E siz Twitch'te siz Twitch'te yayın yaparken ben gittim TikTok hesabını bir K yaptım ki yayın açabileyim.
İstiyorsanız İstiyorsanız çıkın. Osman yok.
Anlıyorum.
Ya git Allah sen çok da güzel platform ya, geri zekalılar dolu böyle işte.
Bir saniye bir durun.
Adam oturuyor.
Bir TikTok'u siktirteceksiniz şimdi. Tövbe estağfurullah ya.
Sandalye adam ben bak İlayda benim karşıma sadece bir tane adam geliyor. Bak yaptığı şu ya bak.
Adam para atanlar enayi oğlum, ben ne yapayım? <laughs> Adam da
Oğlum yapamıyorum ya.
Arkadaşlar bak
enayilerden para kazanıyor ama.
Dayı.
dinle dinle.
Dayı. Dinle beni dayı.
Sakin. Sakin.
Dayı.
Çok kalabalık ya.
Alo, sakin olun bir ya.
Sesimi duyuramıyorum amına koyayım ya.
Ha?
Bağırmayın artık.
Diyorum ki Osman on dakikaya gelecekmiş.
Ha.
İstiyorsanız playlist'ten çıkın. Birbirinizi mi bombalıyorsunuz, silahlıyorsunuz mu, araçlarınızı mı patlatıyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. on dakika beklerim diyen de bekleteyim. Ya da playlist'i kapatayım.
Beklerim.
Oh.
Bekleriz ya.
Bekleriz.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim İlayda.
Hah, çıktı bile biri.
Bir- Birileri A F K kalacak, alt tab atacak, gene left olacaklar ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yayındayım, sigara içtim. Şimdi küfür ediyoruz daha. Ben kesin banlanacağım ya.
Geçmiş olsun.
<laughs> Hadi gel.
Siktir et be amına.
Yine mi?